Kerem dribling halinde pasını da verdi. Mauro Icardi. Icardi topu kurtarma çabasında. Icardi sırtı dönük. Kaleyi gördü Icardi. Boey yerden çevirdi. Kerem vurdu Ulreich. Aldı topu T T. T T şimdi ortayı yaptı. Ceza alanına bekletmeden vuruş. Kaleci Ulreich. Kerem inanılmaz. Kaan şimdi ara pası nefis yere. Sacha Boey ceza alanı içi. Yerden çevirdi Ulreich, sektirdi, inanılmaz Kerem. Bir taç geldi oraya doğru, sekti top Ulreich. Mauro Icardi. Mauro Icardi'den Panenka. Devleri sever. Mauro Icardi devleri sever. Efe Zaha. Zaha ara pası. Icardi savunma arkasında. Gerisinde kaldı. En önde Kerem, arkasında Kim Min-jae. Kerem sıyrıldı. Kerem. Kerem vurdu Ulreich. Kerem ortayı yaptı. Kerem o kalabalığa doğru, kafa dışarı çıktı. Kimmich, Torreira. Haydi Torreira. Kazandı Torreira. Torreira yerde kaldı. Kerem bıraktı. Icardi dışarı, inanamıyorum. Icardi dışarı. Bu sürüyor. Icardi geri aldı topu. Baktı içeri. Yerden oynadı. İyi yere. Torreira. Torreira dışarı. İlerliyoruz. Dries Mertens orta yaptı. Yakın direkt kafa vuruşu inanılmaz dışarı çıktı. Torreira alabilecek mi? Torreira ayakta kaldı. Torreira girdi topun dibine. Icardi kontrol. Icardi, Icardi topuk denedi. Ziyech ortayı yaptı. Icardi açtı top. Abdülkerim. Abdülkerim ama offside bayrağı havada. Bayern Münih'e karşı ne kadar iyi oynanabilirse o kadar iyi oynadık. yetmiş beş dakika sahadan sildik. Biraz daha şans yanımızda olsa farklı bir skor ortaya çıkabilirdi.